Burada.
Evet.
Ha şuraya oturak yoksa.
Burada dur.
Sen de şöyle otur.
Bizim kadar şey.
Nereye oturursanız oturun.
Oo, girme.
Burası nere biliyor musunuz?
Otur sen.
Sen şu şu gözleri bir aç bakalım. Kınıklı.
Otur bakayım, otur otur.
Ha, ağzını da ağzıma açayım ben.
Kınıklı, kınığın yakışıklısı. Ha, bu, bu kınığın yakışıklısı benim köylüm.
Oturak mı direnek mi? Ne? Oo, çay koy dedim koymadılar.
Komşum. Bunun da e,
Daha şimdi içtik ay teyzem de dediler.
Vallahi çay koyayım.
Şimdi giderse yok ben de korum.
bu da bizim e, e, ne diyelim, burası Ezdiber'in bir mahallesi.
Ben ölürsün kendi seni görmek.
Oruca mıydı bura? He.
Ha, oğlunca.
Oğurca koy, oğurca koy.
He. Bunun da teyzesi bizim Kınık'ta. Değil mi?
Ha.
Kınık'ta he. Şimdi ben arada bu ablamın yanına geliyorum. Şebinkarahisar'dan burası aşağı Ezdiber'in mi? Yukarı Ezdiber'e bağlı. Oğruca köyü, köylüm. Ee, oğlunu vefat etti. Hepimiz öleceğiz. Küllü nefsin zayikatül mevt. Hep öleceğiz değil mi? Ama üzülmeyin değil. Çünkü niye? Doğarken ağlıyoruz, gülerken gülerek gideceğiz. Niye?
Üzüntü çok.
Allah'a gidiyoruz, Allah'ımıza gidiyoruz. Bu ablamın da e, kız kardeşin mi kaybettin he? Senin de başın sağ olsun.
Mahmure.
Tut hanımefendi sen şunlara. Tut bakayım. Tut. Dur şimdi ben şimdi bu annelere bir ilahi okuyacağım. Bana tutuyorsun. Hep ölecük, hep ölecük, bir gün ölümü görecük.
Ha, yanına mı direnek yanına?
Hep ölecük dostlar, hep ölecük, bir gün ölümü görecük.
Ölecek, ölecek, bir gün ölümü görecek.
Namazı terk ediyorsak cennete çok zor girecek. Namazı terk ediyorsak cennete çok zor girecek. İsrafil suru çalacak, güneş batıdan doğacak. O gün kıyamet kopacak, hazırlıklı olmak gerek. Tüm insanlar yok olacak, hazırlıklı olmak gerek. Hep ölecek dostlar, hep ölecek. Bu insanlar hep ölecek. Bir gün kabiri görecek. Namazını terk edenler cennete çok zor girecek. Namazını terk edenler cennete çok zor girecek. Bu dünyada çok önemli ille namaz, ille namaz. Namaz insanı yolda kovmaz. Namazını terk edenler tezi tut. Namazını terk edenler cennette yeri bulamaz. Namazını kılmayanlar cennette yerini bulamaz. <clears throat> Hep ölecük, hep ölecük, bir gün ölümü görecük. Hep ölecük dostlar, hep ölecük, bir gün ölümü görecük. Namazı terk ediyorsak cennete çok zor girecek. Namazı terk ediyorsak cennete zor zor girecek. Allah sizi ablalar dinden, imandan, Kur'an'dan ayırmasın.
Amin.
Size dert verip derman arattırmasın.
Amin.
Sizin amel defterlerinizi sağ tarafınızdan versin, sizleri cennetine koysun.
Amin.
Amin, amin. Bi hürmetil Fatiha.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ben Şebinkarahisarlı Şenol Dal. Bunu tüm İslam alemine, tüm inananlara armağan ediyorum.